Merhaba, ben Cihan Topaloğlu. Daha önce söylediğim gibi üniversite ve bölüm tanıtımı, sınava hazırlık, meslek seçimi, iletişim üzerine videolar çekeceğimi söylemiştim. Şimdiki bu videonun konusu çok çok önemli bir konu. Çok çok önemli bir konu. Mezuna bırakmak. Yani bu sene sınava hazırlanmış olan, 12. sınıfı bitirmiş olan öğrenciler ya da geçen yıl bitirmiş, bir sene hazırlanmış, yani ikinci bir sene hazırlanmış ve tekrar hazırlanma mı yoksa mevcut elde edilen sonuçtan bir tercihte bulunma mı kısmında kararsız kalanlarla ilgili bir video çekmek istiyorum. Çünkü bu çok ama çok önemli bir karar. Hani tercih dediğimiz şey doğru tercih. Doğru tercih dediğimiz şey sadece doğru yerleri tercih etmek değil, kalmak da gitmek de bir tercih. Bu anlamda bunun üzerine biraz deneyim paylaşımında bulunacağım. Biraz da tespitlerde, değerlendirmelerde bulunacağım. Uzun bir video olmayacak ama bu hayatınız için önemli olan bir yeri tercih etme, doğru bir yeri tercih etme ya da istediğim bir yer için, içinden gelen bir yer için bir sene daha hazırlanmayı göze alma. Aslında mezuna kalma fikri tabii benim 2004-2005 öğrenciliğinden bu yana ya da ben küçükken, ilkokul, ortaokuldayken içinde bulunduğum köyde işte lise bitirince istediği yer uğruna mücadele verenleri birçok kez şahit oldum. Bizim zamanımızda bu biraz daha fazlaydı. Yani istediği yer, yani bizim zamanımızda önce tercih yapılıp sonra sınava giriliyordu. Daha sonra tabii sınava yapılıp daha sonra tercih, aldığın puana göre tercihte bulunuyordun. Önceki sistem çok dezavantajlı bir sistemdi ama kişi bir şey istemek zorundaydı. Onun uğruna mücadele vermekti. Aslında bu anlamda iyi bir olay gibi geliyor kısmen zaman zaman ben değerlendirdiğimde. Şimdi mezuna kalmak için ne olması lazım? Yani düşünmeniz gerekenler neler? Bunun üzerine biraz notlar aldım, unutmayan değinmem gerekiyor diye. Hem de spontane o an aklıma gelenler ya da aklımda olan birkaç bir şey var. Bunlardan sizlerle paylaşmak istiyorum. Birincisi, ilk yani notlarım dışında bu. İlk söylemek istediğim şey, mezuna kalma fikri ailenin fikri olamaz. Çünkü sınava tekrar hazırlanacak olan, bu yaşamı tekrar yaşayacak olan kişi sizsiniz. Eğer sizseniz sizin geleceğinizle ilgili bu kararı sizin vermeniz lazım. Yani işte 12. sınıfı bitirdiniz, bir sonuç elde ettiniz. İşte 20 bininci, 30 bininci, 200 bininci, 1 milyonuncu oldunuz. Bununla ilgili tasarrufta bulunacak ilk kişi ve son kararı verecek olan siz olmalısınız. Çünkü bu sınava hazırlanacak olan da, üniversiteyi okuyacak olan da, hayatı yaşayacak olan da sizsiniz. Bu bağlamda bu değerlendirmeyi iyi yapmanızı rica ediyorum. Şimdi Mezuna kalma fikri nasıl oluşur? Bir hedefin vardır. Bu hedefine ulaşamıyorsundur ve bu hedefine ulaşamadığın için kafanda bu fikir belirir. Acaba tekrar hazırlansam mı diye. Şimdi mezuna bırakman için düşünmen gereken şeyler var. Bunlara ben madde madde değinmek istiyorum. Ama bu seneyi çok ayrı tutmamız lazım. Çünkü 2020 senesi ve 2021 senesi bu sınav senesi, sınava hazırlık aşamasındaki öğrenciler için çok zor geçti ve geçecektir. Niçin? Önünde bir belirsizlik var. Üniversite açılacak mı? İşte dershaneler açık olacak mı? Pandemi bizi ne kadar etkileyecek? Tekrar evlere kapanacak mıyız? Bu sınava nasıl hazırlanacak? Sınavda hangi konular çıkacağı kadar kafamızda bir yıl soru emaresi var. Yani önümüzdeki yıl sınavda hani bu yıl olduğu gibi limit türevi, integral, bitki biyolojisi, organik kimya, modern fizik, işte Cumhuriyet Edebiyatı gibi konular tekrar çıkmayacak mı? Yoksa bunlar çıkmazsa sınavın şekli nasıl olacak? Ya da önden gelen süreç bizi nerelere sürükleyecek bilinmiyor. Ve aslında şimdiden bunun cevaplanması gerekiyordu bana kalsa. Çünkü kişi mezuna kalacak. Mezuna kaldığında neyle karşılaşacağını bilmiyor. O yüzden en zor sene bu mezun kararı için. Tercih için de zor bir sene, mezun için de zor bir sene. Çünkü niye? İşte bu sene şartlar daha kötü olur deyip tercih yaparsın ama sonra geri dönüp baktığında bir de bakarsın ki gerisi daha kolay oldu. Bu anlamda bunları ayrıca değerlendirmenizi istiyorum. Ayrıca ama harici normal standart değerlendirmeniz gerekenler neler, ben bunlara değinmek istiyorum. Önce bu seneyi nasıl geçirdiğini düşünmenizi istiyorum. Bu seneyi nasıl geçirdiğini kendinize sorun. Yani hedefin için gerekli olan zamanı ayırdın mı? Ders ders, TYT ve AYT için çalışma yapıp hepsinden en az 1-2 kitap bitirip soruların çözümünü öğrendin mi? Ya da en az 2-3 farklı yayından 10-15 tane deneme çözdün mü? Eğer bu soruların büyük bir kısmına hayır cevabını veriyorsan zaten düzgün hazırlanmamışsın demektir. Zaten bir isteğin de yok demektir. Eğer böyle bir durumdaysan oturup tekrar bu hazırlanmayı ve artık bir hedefin oluştuysa buna dair tekrar hazırlanmayı ve tekrar denemeyi düşünebilirsin. Ama şöyle sene başından itibaren düzenli çalıştıysan, elinden gelen her şeyi yaptıysan, en az 4-5 kaynak bitirdiysen, işte 20-30 tane deneme çözdüysen, bunların çözümlerini öğrendiysen ve buna rağmen istediğin yerde değilsen, burada ilk bakacağın şey sınav sonucunu eline alıp bir incelemen lazım.
Nasıl? Nereye istiyorsun? Diyelim ki A bölümünü istiyorum. A bölümünü istemek, yani A bölümünü kazanmak için kaç net yapmak lazım? Sen burada sonuç belgende bunu görebilirsin. İşte eğer spesifik olarak bir dersten çok düşük yapmışsan ve daha sonra o derste olan durumunu düşündüğünde çalışıp ben bunu ilerletebilirim diyorsan yine bu riski göze alabilirsin. Ama benim tavsiyem hep şudur. Eğer istediğin bir şey varsa bir sene, 2 sene, 3 sene bunu denemenin çok kötü olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bütün hani bir ömrü yaşayacaksın. Bir ömrü yaşayacaksın bu meslekle. Yani istemediğin bir şey yaparsan her gün, her gün zorlanacaksın. Etrafta mutsuz insanlar sürüsü var. Bu mutsuz insanlar sürüsünün sebebi istemedikleri iş ya da yaptıkları işi sevmemeleriyle alakalı. Ben üzülüyorum yani. Ben sevmediğim bir işi yapamam. Eğer işimi sevmeseydim okula gidip öğretmenlik yapamam yani. Ve kendime de hep öğrencilerime de şunu söylerim. Eğer bir gün sabah kalktığımda buraya niye geldiğime dair içimde bir kuşku ya da üzgünlük olursa ben bırakırım zaten bu işi diyorum. Çünkü ben sabah okula giderken heyecanlanıyorum. Çocuklarımı göreceğim diye. İşte onlarla günaydınlaşacağım, nasılsın, bir geceyi nasıl geçirdin, bugün ne yapacaksınız? Gözlerin içindeki ışıltı görmek beni heyecanlandırıyor. Çünkü bu işi seviyorum. Eğer siz de böyle seveceğiniz bir iş tasavvur ediyorsanız bunun için değil bir sene, 2 sene, 3 sene de hazırlanabileceğini düşünüyorum. Kendi nezdimde. Ama hayatın da bir gerçekleri var. Bir şekilde ilerlemeniz gerekiyor. Bunu da değerlendirin derim. Eğer içinizden bir yer geliyorsa bunun için gerekli olan pekala yapılabilir diye düşünüyorum. Bunun çok ama çok önemli olduğunu vurgulamak istiyorum. Şimdi eğer her şeyi yaptığını inanıyorsun, o netleri de yükseltemeyeceğini düşünüyorsun. O zaman kendine bir hani yeni bir hedef belirleyip ben işte buradan istediğim hayatı yaşayabilecek düzeni kurabilirim ve bunda da mutlu olabilirim deyip durumdan vazife çıkarabilirsin. Birçok iş yapılabilir. Hedefe sadece tek bir yoldan ulaşılmaz. Farklı yollardan da ulaşılabilir. Belki A bölümünü istiyorsundur ama A bölümüyle beklediğin hayatı ya da A bölümünde yapacağın işleri B bölümünden de yapabilirsin. O hayatı oradan da yaşayabilirsin. İyi araştırman lazım. Zaten bizim bu videoları çekmemizin sebebi de bu. Zaten bu süreç bittikten sonra ilerleyen süreçte de mesleklerle ilgili video, meslek erbaplarıyla video çekmeyi planlıyorum. Onları da burada paylaşmaya devam edeceğim. Peki son raddede ne yapacaksınız? İyi hazırlandığınızı düşünüyorsunuz ya da ortalama hazırlandığınızı düşünüyorsunuz. Burada sizi tanıyan bir iki öğretmen. Bunun birincisi rehber öğretmen, sınıf rehber öğretmeni, ikincisi okul rehber öğretmeni. Bu iki öğretmene ya da dersinize gelen başka bir öğretmene danışmanız lazım. Hocam ben bir sene daha kalmak istiyorum. Bu dersleri ben bu nete çıkarabilir miyim diye. Çünkü sizi tanıyan o, sizi gözlemleyen o, süreci yöneten onlar. Dışarıdan bakıyorlar olaya. Sen olayın içinden bakıyorsun. Bu anlamda sormanız gerekiyor. Şimdi Mezuna kalmak demek 4-5 tane temel maddeyi içeriyor. İlki, arkadaşlarıma hayır diyebilirim. İşte zamanımı alan şeylere hayır diyebilirim. Ders çalışmayı ertelemem. Ders çalışmayı ertelemem. Çalışman gereken zamanda çalışırım. Sistemli bir şekilde çalışırım. Bir plana dahil çalışırım. İstikrarlı çalışırım. Kolay kolay vazgeçmem. Dışarıdan gelen negatif pekiştireçler benim çalışma tempomu etkilemez. Çünkü benim bir isteğim var. Ben bu uğra çalışırım diyorsan mezuna bırakabilirsin. Bir de bırakabilirsin, iki de bırakabilirsin. Çünkü ömür boyunca aklında kalacağına, ben keşke bunu deneseydim diyeceğine o süreyi bir yıl, iki yıl deneyip mücadele ettim olmadı daha değişik bir çıkarımdır. Ama elinizden geleni yapacaksan, tekrar söylüyorum, arkadaşlarına hayır diyebileceksen, telefona hayır diyebileceksen, televizyona, bilgisayara, internete hayır diyebileceksen, ders çalışmayı ertelemeyeceksen, sistemli çalışabileceksen, bir planın olacaksa ve istikrarlı çalışabileceksen olabilir. Ama ben bunların birkaçını yapmam diyorsanız buradan sonuç tesadüfi olur. Tesadüfi olduğunda da bu sefer istemediğiniz sonuçlar ya da işte duyuyoruz 150 binden mezuna kalmış 200 bine gerilemiş ya da 20 binden mezuna kalmış 30 bine gerilemiş ya da 30 binden mezuna kalmış 25 bine girmiş. Yani o 5 bin için kalmıyordur kişi. Yani bu anlamda eğer mezuna bırakma fikri varsa bunun sonucunda bir şey elde etmeniz gerekiyor. Ve bu seneyi için tekrar hatırlatmak istiyorum. Limit, türev, integral, çemberin analitiği, organik kimya, bitki biyolojisi, Cumhuriyet dönemi edebiyatı, modern fizik, bunlar bu sene 12. sınıflar özellikle sınava hazırlanırken görmediler. Ve sınavda da çıkmadı. Şimdi normalde 12. sınıf öğrencisi mezuna kaldığında ne avantaj oluyordu? Bu konuları bir defa görmüş, ikinci defa gördüğünde tekrar babında olduğundan dolayı daha başarılı olabiliyorlardı. Ama şimdi sıfırdan görecekler. Ama sıfırdan görecekler. Bu anlamda belki sınavda çıkmayacak. Çünkü önden gelen sürecin ne olacağı belli değil. Önden gelen sürecin ne olacağı belli değil. Bu anlamda bunu iyi değerlendirip muallak bir sürece gittiğimizi bilip eğer gerçekten istediğiniz bir yer varsa mezuna bırakabilirsiniz diyorum. Ama ben işte hayır demem, kafama göre takılırım, işte gene eski alışkanlıklarımı devam ettiririm diyorsanız bir anlamı yok. Burada mevcut seçenekler içinden bir tercih yapmanız gerekiyor. Umarım kafanızda birer soru işareti uyandırabilmişimdir. Her zaman dediğim gibi sorgulanmamış yaşam yaşamaya değmez. Bol bol sorgulayacağınız, bol bol cevaplar arayacağınız bir süreç diliyorum. Kendinize iyi bakın.